Çocuklar körebe oynuyor. Hadi bakalım. Nasıl oynuyorsunuz göreyim. Ay Baran kaçıyor. Kaçıyor Baran. Baran kaçıyor. Baran kaçıyor. Baran kaçıyor. Bu tarafa gel kızım, tarafına. Yakalıyor. Yakaladı. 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 Az kaldı yakalayacak. Yakaladı. Yakalamadı. Yakalayacak şimdi arkadaşlar çocuklar. Yakalıyor. Ay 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 ay. Ay yakalıyor.
Koltuk.
Ay yakalıyor. Ay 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 ay. Ay Baran nasıl heyecanlı. Baran nasıl heyecanlı. Yakaladı. Yakalayamadın. Ay yakalıyor. Ay yakalıyor. Ay yakalıyor. Ay kaçıyor. Harun balık gibi elinden kayıyor yine bir. Ay yakalıyor.
Koltuk koltuk.
Yakalıyor. Yakalıyor, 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 yakalıyor. Yakalamadı daha, yakalamadı. Ay yakalayacak. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Yakalayacak onu ya, yakalayacak.
Koltuk.
Ay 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 ay. Az kalsın yakalıyordu. Ay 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 ay. Ay yakaladı. Ay yakaladı. Ay yakaladı. Ay yakalayacak da.
Neredesin?
Ay yakalayacak, az kaldı.
Yakalayacağım.
Ah. <laughs> Yakalayamıyor. Ay Baran kendini parçaladı. Ay yakaladı, yakaladı, yakaladı.
Hop.
<laughs> İttirmeyin ablanızı. Aa, gözün açıldı. Bağla. Aha, tamam.
Kapattım.
Ay yakalayacak şimdi. Ay yakalayacak. Ay yakaladı.
Buradayım. Elimi kapat.
Yakaladı, yakaladı, yakaladı. Yakaladı. Aha, yakalayacak şimdi, yakalayacak şimdi. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, yakalayacak. Ay yakalayamıyor arkadaşlar. Ben burada heyecanlanıyorum ama yakalayamıyorum. Ay Baran yakaladı. Ay Baran'ı yakaladı.
Bana ne gidiyor arkadaşlar?
Ay yakaladı Baran'ı. Ay Baran'ı yakaladı. Ay Baran'ı yakaladı. Ay yakaladı. Ay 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 ay. Ay yakaladı, yakaladı, yakaladı. Aa, Harun yakaladı. Az daha kalsın yakalıyordu. Tamam.
Baran, Baran.
Tamam. Hadi arkadaşlar size bay bay yapın. Avesta yakaladı.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Körebenin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.
Aynen öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.